Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizin için seçtiğim hikayenin ismi Dünyanın En Küçük Hediyesi. Kitabımızın yazarı Peter Reynolds, çeviri Oya Alpar. Altın Kitaplar Yayın Evi, seslendiren Merve Atiker. Roland yılbaşı günü heyecandan yerinde duramıyordu. Merdivenlerden koşar adım indi. Anne ve babası ona ne hediye almıştı acaba? Bugüne kadar gördüğü en minicik paket karşısında duruyordu. Bütün bir yıl bu minicik paket için mi beklemişti? Roland gözlerini yumdu ve tüm kalbiyle daha büyük bir hediye paketi almayı diledi. Gözlerini açınca karşısında daha büyük bir paketin durduğunu gördü. Roland,
"Sizce bu büyük bir paket mi?"
diye sordu. O daha büyük bir hediye paketi dilemişti. Gözlerini kapatıp tekrar bir dilek tuttu. Roland,
"Hayır, bu paket benden büyük değil. Hem ben uzun boylu bir çocuk da değilim. Ben büyük bir hediye istiyorum." Büyük mü? Bu benim evimden bile küçük. Ben büyük dedim. Büyük.
Roland kendini biraz öfkeli hissediyordu. Bir yerlerde kesin kocaman bir hediye paketi onu bekliyordu. Uzakta iki bina arasında kocaman bir hediye paketi gördü. Roland, "Heh, işte bu" diye düşündü. Ama paket yeterince büyük değildi. Roland artık kararını vermişti. Aradığı hediyeyi uzayda bulacaktı. Rokete atlayıp yola çıktı. Aradı, aradı ama o koca boşlukta milyarlarca yıldızdan başka hiçbir şey görmedi. Roland teleskopla uzaya baktı. Sonunda çok uzaklarda minicik bir nokta gördü. Dünya, evi, ailesi ama noktacık gittikçe küçülüyor, küçülüyordu. Roland evinden ve yuvasından uzakta, çok uzakta olduğunu fark etti. Biraz daha beklerse minicik nokta tamamen gözden kaybolacaktı. Roland şimdiye dek hiç bu kadar minik bir şeye sahip olmak istememişti. Gözlerini yumdu ve tüm kalbiyle bu minik noktaya, bu minicik hediyeye sahip olabilmeyi diledi.
Roket son hızla ilerlerken nokta büyüdükçe büyüdü. Roket yeryüzüne yumuşak iniş yaptığında Roland o minicik noktanın özlemini çektiği en büyük hediye olduğunu anladı. Roland artık evinde ve çok mutluydu. Yeni yılınız kutlu olsun çocuklar. Bol bol oyunlar oynayıp kahkahalar attığınız bir yıl olsun. Mutlu yıllar.